Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana Mehmet al-Hakkani medet. Estaizu billah, bismillah. Allah Subhanahu ve Teala kullarından ihlas ile ibadet etmelerini ister. Şirk koşmamalarını ister. Yaptığı ibadeti sırf onun rızası için yapmalarını ister. <clears throat> Şimdi daha önceki ümmetler tabi Allah'tan başka ilahlar edindiler. Put edindiler kimisi. Kimisi bir peygamberi ilah diye inandı. Hem Allah'a hem o putlara ibadet yaptılar. Ve Allah Subhanahu ve Teala'dan böyle bir emir de kendilerine gelmediği halde, yani insanın içerisinde doğal bir secde etme, ibadet etme isteği var. Bunu kendi istediği şekilde, istediği noktaya döndürüp yapmasıyla Allah'a bir yakınlık sağlayamaz. Sağlayamaz. Bunu dinin içerisinde de aynı şekilde tefekkür etmek gerekir. Dini İslam'ın içerisindeki kurallarda da aynı şekilde tefekkür etmek gerekir. Şeytanın içerisinde de secde etme isteği var idi. Onu da yapar idi. Fakat dinin emri geldikten sonra o emre ittiba ile, o emre uyaraktan içindeki bu istekleri yönlendirebildiği zaman Allah'ın rızasına ermiş oluyor yani. Şeytan secde etmeyen bir varlık değildi. Secde ediyordu. Ama dinin emri geldikten sonra secde edebilmek asıl mesele. Dinin emri geldikten sonra Allah şuraya secde et dedikten sonra ne yaptı? İçindeki o isteği emri ilahiye uyduramadı yani. Şimdi insanlarımız da bu Allah'tan başka ya ibadet eden kullar gibi Allah'ın evamiri, emirleri önüne çıktığı zaman <clears throat> İşte malının zekatını ver, sadakasını ver, şu ibadeti yap, insanlara iyilik yap diye anlatıyorsunuz mesela. Ben zaten şöyle yapıyorum, ben zaten böyle yapıyorum diye böyle bir kendi kendine bir takım işleri yaptığını iddia edip onun üstüne evamirle hiç ilgilenmeyen bir tip insanlık var. Sen iyilik yapabilirsin, güzellik yapabilirsin ama bu içindeki iyilik yapma isteğini Allah'ın emrine uydurduğun zaman doğru insan olursun. Allah sana malının zekatını ver diyorsa, sen bu zekat hesabını yapacaksın. Onun gözetimini tutacaksın, hesabını tutacaksın. Ondan sonra verdiğin zaman güzel bir kul olabilirsin yani. Ben zekat mekat bilmem. Benim bir adetim vardır, şöyle yaparım deyip de bir kulluk yolu tutulmaz. İçindeki kulluk isteği, dağıtma isteği, secde etme isteği, açlık isteği, bunların hepsini dini İslam'a uydurduğun zaman, dini İslam'a uydurduğun zaman güzel bir kul olabilirsin. Açlığı Ramazan-ı Şerif'te değil de kendi isteğini yapmak için kullanıyorsan yine Allah'ın isteğini doğrultusunda hareket etmiş olmuyorsun. Rabbimiz Subhanahu ve Teala kendini açlıktan öldür, aç kal, benim emrimin haricinde kendi isteklerinden dolayı ve peygamberin bırakmadığı sünnete göre kendini tamamen bırakmak gibi bir kulluk, bir ibadet bize göstermedi Mevlamız. Bunun gibi işte her şeyde değerlendirecek kul. Her şeyde değerlendirecek, bakacak. Ben içimde bir takım istekler var. O istekleri yapmak için suni, zahirde ibadet gözüken bazı şeyleri yapıyorum diye kendimi kandırıyor muyum? Yoksa yani bunu şöyle algılayabilir insan. Başımı örtüyorum, Allah'ın emri geldi diye örtüyorum var. Veyahut da bir şapkayı beğendim, onu taktım, onunla örtüyorum. Bu sene modaydı falanca şapka, o şapkayı takıyorum. Bu şapkayı takmak ne yapmaz? Seni Allah'a yaklaştırmaz. Belki saçın kapandı diye günah yazmazlar sana. Ama bunu ibadet niyetiyle yapmadın. Allah'ın emri diye de yapmadın. Allah'ın emrettiği şekilde de yapmadın.
Bunun gibi işte bütün ibadetlerde Allah emretti diye, Allah istedi diye, Allah'ın istediği şekilde yapacağım dediğin zaman ne olmuş oluyor? Asıl itibariyle sen teslim olmuş oluyorsun. Nefsin seni ters tarafa çekmek istese ona mahal vermemiş oluyorsun. Tabii ki terbiye ederken nefsi kaçırtmadan usulünce uygun bir şekilde anlatmak, yavaş yavaş hani idare eder bir şekilde nabza göre şerbet verir bir şekilde yapmak İslam'ın usulüdür. Şeyhimiz Hazretleri mesela sohbetinde anlatır, derler ki bir yere gittiğin, bakın İslam'ın güzel edebini, adabını anlatıyor. Bir yere gittiğiniz zaman bir kere bilin, bir kere bilin. Biz toplu olmamız gerekiyor. Bir birliktelik, bir cemaat halinde olmamız gerekiyor. Birbirimize bağlılığımızı unutmadığımız zaman ne olur? Allah katında da, toplum katında da kıymetimiz olur. Bağlılığımızı unuttuğumuz zaman ne olur? Dağılırız. Bir kıymetimiz kalmaz. Nasıl ki diyor bakın tesbih taneleri. Tesbih tanelerini bağlayan bir ip vardır. O iple birlikte bağlı olduğu zaman o tesbihi sen 100 kere cebine çıkart, sok çıkart. Ne olur? Ne parçalanır, ne kaybolur, ne bir şey olur. Ama o bağlayan, birbirine bağlayan tesbih tanelerini ip koparsa o tesbih tanelerini bir avucuna al. Bir cebine koy, ikincide 3 tane, dördüncüde 5 tane olacak. Kaybolup gidecek. Müslümanlar da birbirine olan bağını kaybetmezse bu tesbih gibi ne olur? Sağlam bir şekilde dururlar. Hem bir şeylere çare olurlar, hem kıymetli olurlar. Hem de varlığını sürdürürler yani. İslam bize bunu öğretir, birlikteliği öğretir. Bir yere gittiğiniz zaman, başka bir ülkeye gittiğiniz zaman diyor mesela. Orada ne yapın? Burada Müslüman var mı diye araştırın diyor. Müslümanı bulun. Müslüman güzel insandır. Ama sana derlerse eğer, ya burada Müslüman ne arar? Hani bizim Türkiye'de bu pek karşımıza çıkmaz da Avrupa'da Müslüman ne arar falan derlerse o zaman de ki iyi bir adam var mı buralarda de.
Çünkü insanın içerisinde iyilik varsa o mutlaka İslam'a yönelmiştir. Müslüman olmasa bile Müslüman olacaktır diyor yani. Güzellik her şey İslam'dan gelir. Bunu tabii burada da biz değerlendirdiğimiz vakitte Müslümanlarız hepimiz elhamdülillah da burada Müslüman şuurunu taşıyan var mı diye arayıp o şuurlu insanlarla bir dostluk, bir muhabbet kurmak gerekir. Bir birliktelik sağlamak gerekir. Fakat işte İslam'a davet edeceğimiz zaman da, insanları güzelliğe çağıracağımız zamanda da uygun bir lisan ile yaklaşmak gerekir. Bu insanları korkutarak bir yere getiremezsin diyor Şeyh Nazım Hazretleri. Zaten kaçmaya yer arıyor bu adamlar. Sen korkutarak bunu yola getirmeye çalışırsan eğer, sen korkan bir atı kamçıyla yola getirmeye çalışmana benzer bu. At şimdi zaten senden ürküyor. Ha tutsan mı tutmasan mı derken sen onu yani, senden ha kaçacak mı kaçmayacak mı diyen bir at, böyle ürkek, böyle korkak duran bir ata sen kamçıyı gösterip de gel buraya dersen gelir mi? Ne mümkün. Daha çok kaçıp gidecek yani. Uygun bir lisan ile hakka davet edici olmak gerekir diyor ki, çek onu, üzerine bindiğin zaman atın, ondan sonra kamçıyı göster, sorun yok. Daha hızlı koşar yani. İnsanlar da İslam'a çektikten sonra Allah'ın emirlerindeki güzellikleri, yasaklarındaki tehlikeleri anlatmak o zaman münasip olur. O zaman uygun olur yani. İşte dini emirleri yapmaya gayret gösteren insan buna dikkat edecek. Buna dikkat edecek. Yani içindeki secde hissini Allah'ın emrettiği noktaya doğru döndürmek gibi bir vazifen var. Yoksa şeytan da secde etmez değil idi. Ama ne yaptı? Allah'ın istediği noktaya döndürmedi o içindeki isteği, teslim olmadı. Biz de hayatımız içerisinde güzel bir takım şeyleri yapıyoruz. Ama bize Allah'ın güzel kulları o şekilde olmamalı diyor. Burada bu gidişatta bir yanlış var diyor. Allah'ın istediği nizam bu değil diyor.
O içindeki iyilik yapma isteğini, güzellik isteğini sen o güzel sese, o doğru sese kulak vererekten doğruya doğru yönlendirmen gerekir. Yönlendirebilirsen o zaman ibadetin bereketini görürsün, niyetin sağlam olduğunu göstermiş olursun. <coughs> Fa'budillaha muhlisan lehu'd-din. İhlas ile Allah'a kulluk yap. Allah ne emir buyurduysa benim ona boynum kıldan incedir diyerekten Rabbimizin emrine ittiba gerekiyor, tabi olmak gerekiyor. Keyfine, hevana göre değil yani bu işler. Ala lillahi dinul halis vellezine ittehadu min dunihi evliya ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Allah'tan başka şeylere ibadet edenler de kendi kendine diyorlardı ki biz bunları ibadet ediyoruz sırf bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye. İlallahi zulfa. İnnallah yahkumu beynehum fîmâ hum fî yahtelifun. Allah subhanahu ve teala onların arasında hüküm verecek. İhtilaflarından dolayı. Neyin ihtilafıydı bu? Biz İsa'ya secde ettik veyahut da falanca puta secde ettik. Ettik de Allah böyle bir emir verdi mi? Allah subhanahu ve teala'nın böyle bir emri mi vardı ki biz secde ettik? Yok. O zaman nereden uydurduk biz bunlara secde edince Allah'a yakın olacağımızı? Aynı şekilde de yani hani kendi kendine bir takım ibadetler uyduran, ibadettir diye düşünen insanlar aynı bu şey içerisinde. Biz böyle bir şey yapıyoruz ama dinin içerisinde bu var mı ya? Peygamber böyle mi emretti? Resul-i Ekrem böyle mi emretti sallallahu aleyhi ve sellem? Yoksa biz bunları kendimiz mi uydurduk? Kendimiz uydurduğumuz bir şeyle Allah'a nasıl yakın oluruz? İşte bu düşünceler içerisinde devaran ederken Allah subhanahu ve teala İnna Allah la yehdi men huve kâzibun keffâr. Bu tip insanların sıfatını bize öğretiyor. Diyor ki kazip olan, yalancı olan ve küfrünü çok ileri getirmiş insanlar, küfründe inad ile yürüyen insanlar, Allah bunlara hidayet etmez. Celle Celal. La yehdi men huve kâzibun keffâr.
Eğer lev aradallahu en yettehize veleden lastafa mimma yahluku ma yeşâ'u subhanahu huvallahul vahidul kahhar. Siz Allah'ın peygamberine veyahut da meleklerine Allah'ın kızıdır dedi şeyler. Mekkeli müşrikler. El melâiketu benatullah dediler. Melekler Allah'ın kızlarıdır. İsa aleyhisselam Allah'ın oğludur dedi Hristiyanlar. Yahudiler Uzeyr aleyhisselam Allah'ın oğludur dediler. لَوْ أَرَادَ اللّٰهُ يَتَّخِذَ وَلَدًا لَاصْطَفَى مِمَّا يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ سُبْحَانَهُ هُوَ اللّٰهُ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ. Eğer Allah bir evlat edinmeyi murad etseydi sizin ona uydurmanız, nispet etmeniz olacak iş değildi bu. Allah kendi seçerdi zaten. Bu benim oğlumdur derdi. Haşa, böyle bir şeyin olması mümkün. Subhane. Subhane. Tenzih ederiz. Tenzih ederiz Mevlamızı. Huvallahul vahidul kahhar. Tek olan ve emrini yerine getirmekte itiraz edilmesine mahal olmayan zat, vermiş olduğu emri zorla yaptırmaya kadir olan, kahredici sadece Allah'tır Subhanahu ve Teala. Evet, demek ki nelere ibadet ediyorsa insanlar, bunların böyle bir özelliği yok. Tek olma özellikleri de yok. İstediğini zorla yaptırabilecek kuvvete de sahip değiller. Değiller. Ne İsa aleyhisselam, ne Allah'ın melekleri, ne insanların ibadet ettiği putlar, ne de Müslümanların kalplerine dikmiş olduğu putlar. Nedir bu putlar? Allah'ın emri önüne çıktığı zaman o emri ne için çiğniyorsan işte o putlar. İşte falancanın kalbi kırılmasın, filanca şöyle olmasın, bu tip putlar da var yani. Ne oluyor bunlar? Ha, o insanların kalplerini, o insanların isteklerini Allah'ın emrinin önünde tutmak var. Onlar kırılmasın diye Allah'ın dinini çiğnemek var. Bu da bir takım ne oluyor? Bu düşünceye getiriyor insanı. Rabbimiz sana insanların kalbini kırma dedi de şeytana uyarak bunu yap dedi. Hayır. Benim emrimi yerine getireceksin. Eğer bu düşünceyle gidiyorsak Resul-i Ekrem o zaman Ebu Cehil'in kalbini kırdı.
Ebu Leheb'in kalbini kırdı yani. Bugün insanımız her şeyi böyle şeyinden, mizanından, mihenginden çıkarttı. Ama onun kalbi kırılacak. Ama o üzülecek. O bilmem ne olacak. Ya Allah'ın emri çiğnenecek. Buna bakacaksın sen. Ben nasıl çiğnerim diye yani. Nasıl çiğnerim ben Allah'ın emrini? Allah'ın emrinden nasıl çıkarım? Oo, o zaman şeytanın da kalbi kırıldı. Bu düşünceyle giderseniz yani. Biz Allah'ın emrini tutarız. Allah'ın emrini uygularız. Uygulatmaya gayret gösteririz. Bizim meclisimizde olan herkese bir defa değil, her defa söyleriz. Her defa. Ezan okunduğu zaman her defa namaza davet ederiz. Namaz kılarken her defa namaza davet ederiz. Çünkü namaz kılmayan insan şeytanın safına geçmiş olur. Bizim meclisimizde, bizim mevkimizde neden insanlar şeytanın arkasında saf tutsun ki? Hele sevdiklerimiz yani. Hele hele sevdiklerimiz. Onun için Allah'ın emrini tutmak bizim vazifemizdir. Bu yolda hizmet etmek de bizim vazifemizdir. Bu yolda hizmet ederken nazarı itibarimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti şerifidir. O sünnete imtisalen ona uygun şekilde Allah'ın dine davet ederiz. O emirleri yerine getirmelerini isteriz. Kullar da keyfine uyduğu için, kendi düşüncelerince doğru bulduğu için değil, Allah'ın emri olduğu için Allah'ın dinine gelmeli. Allah'ın dinine gelmeli. Sıcaktan yandı diye başını kapatmak değildir din. Din Allah emretti diye başını kapatmaktır. Oruç tutmak işte sağlıktır. Onun için Ramazan'da oruç tutuyorum değil din. Allah'ın emridir diye tutuyoruz. Sağlık onun peşinden gelir yani. Bunun gibi bizim Allah'ın emrine ittibaımız nedir? Rabbimizi razı etmek içindir. O emir geldikten sonra içimizdeki istekleri o emir doğrultusunda yönlendirmektir. O zaman kul güzel bir kul olur. Yoksa kendini kandırmış olur. Çok akıllıyım dese de kendini kandırmış olur. Şimdi Şeyh Efendi Hazretleri bir hikaye anlatıyor. Diyor ki Osmanlı Paşası geldi bir yeri yönetmeye. Vazifelendirdiler onu. Geldi tabi orada herkesle bir hemhal oluyor, insanlarla tanışıyor. Oradaki kilisenin papazını davet etmiş. Papaz gelmiş ziyarete paşayı.
Geldiği vakitte ona dedi ki, şimdi insanlar hani çok zekiyim diye kendi zekalarıyla, kendi akıllarıyla bir takım şeyler uydurup kendince Allah'ın dinini kenara bırakıyorlar ya. Bunun için güzel bir örnek bu yani. Papaya dedi ki, bizim peygamberimiz hakkında ne düşünürsün? Dedi ki çok fatin, zeki, akıllı, güzel ahlaklı bir insandır. Hakim insandır. Yaptığı işi doğru yapar, hikmetli yapar. Biz böyle düşünürüz. Peki yalan nedir diye sordu diyor paşa papaza. Yalan çirkin bir iştir. Doğru bir insan yapacağı iş değildir. Rezil insanlar bunu yapar. Buna yeltenirler. Onun için uzak durulması gereken çok çirkin bir ahlaktır. Peki, güzel insanlardan yalan ahlakı olabilir mi güzel insanların? Yok, kesinlikle güzel insanlarda yalan bulunmaz. Peki demiş, biraz önce sana sordum, dedim ki sizin peygamberiniz hikmet ehli insandır, güzel insandır, doğru insandır, hoş insandır dedin ya hani, böyle bir hoş insandan yalanı da sordum sana, yalan kesinlikle güzel insanlarda olmaz dedin. Peki böyle hoş bir insan ben peygamberim diyor. Sen bizim peygamberimizin hakim olduğunu kabul ediyorsun. Hakim olan insandan yalan sudur etmez. Bunu da kabul ediyorsun. Fakat benim peygamberim, ben peygamberim, son peygamberim diyor. Onun bu söylediğine yalandır mı diyorsun sen? Biraz önce hakimler yalan söylemez dedin. Böyle söyleyince hemen papaz, oranın piskoposuymuş herhalde. Ben dedi paşam izin müsaadeniz olursa ben gideyim demiş. Çünkü diyor artık seçenek kaldı. Paşa kıstırdı diyor onu. Ya Müslüman olacak ya inadıyla devam edecek. Müslüman olsa dedi piskoposluk elden gidecek. <laughs> Yani sahip olduğu o elindeki ne varsa. <clears throat> İşte insanlar da aynen böyle bir algı içerisinde. Düşünüyor bu doğru söyler, doğru söyler. Bu yalan söylemez. Biliyor yani bunu. Kur'an-ı Kerim yalan söyler mi? Söylemez.
Bizim çok itina ile dikkat edilerek kaleme alınmış kitaplarımız yalan söyler mi? Söylemez. Onların içerisinde gelen emirler, bunlar yalan. Aynen böyle yani şu an Müslümanların emri. Bunlar yalan. Bunlar uydurma. Sen bir günahkar kulsun. Bizler yani. Ve çok aciz kullarız. Zayıf kullarız. Fakat kendinde düşün yani. İmam-ı Buhari, İmam-ı Müslim vesaire hadis uleması ya da İmam-ı Azam ya da İmam Malik. Bunlar gibi ibadette geçen bir ömrümüz yok. Çok eksiyiz. İlimde geçen bir ömrümüz yok. Çok eksiyiz. Onların Allah'a kurbiyeti gibi bir yakınlığımız da yok. Bu da ortada. Onlar gibi her anımızı ibadetle geçiren kullar da değiliz. Bu da ortada. Fakat bunun yanında sana soruyorum. Sana soruyorum. Onlara, onların kitaplarındakine uydurma diyen, sana deseler ki, bu kadar zayıf kulluğunla, bu kadar dinden uzaklığınla hatta, sana deseler ki, peygamberin aleyhine yalan bir hadis söyle. Uydurma bir hadis söyle deseler. Ne dersin? Ben böyle bir şey nasıl yaparım dersin ya. Ben böyle bir şey nasıl yaparım? Hatta peygamberimizi bırakalım da en sevdiğin ailenden birisi için ona iftira et. Söylemediği bir şey söyledi de. Yapabilir misin? Bu kadar zayıf Müslümanlığımız ile bizim vicdanımız el vermez. Sevdiğimize iftira etmeye, peygamberimize iftira etmek aklımızın ucundan bile geçmez. Bu kadar zayıf Müslümanlığımız ile. Böyle olmasıyla birlikte sen kalkıp bizden kaç gömlek üzeri olan kulluğu insanlar onlar. Kalkıp Resul-i Ekrem'e iftira etti diyeceksin. İftira etmediğinde aslında bu paşa hikayesi gibi bileceksin de. Aynen bu piskopos gibi, tamam mı? Paşam ben müsaade isteyeyim. <laughs> Paşam ben müsaade isteyip gideyim. Yaptığın bu yani. Yaptığın bu. Allah'ın dini metindir. Koruyucusu da haktır Subhanahu ve Teala. Bize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ki Allah'ın Habibidir. Onun ahvalini, onun güzel hallerini unutturur mu Allah Celle Celaluhu? Yani bir Leyla ile Mecnun'un, bir Aslı ile Kerem'in, bir Ferhat ile Şirin'in hikayesini unutturmayan, Vesair nice cömert insan, Hatem-i Tai'nin cömertliğiyle meşhur olanın, bilmem cengaverliğiyle battal gazileri unutturmayan Mevlamız. Ya dini için güzellik yapan ya da dinin içerisinde olmayan da yine güzel bir ahlaka bürünmüş olan insanların ahvalini unutturmayan Mevlamız, bugünlere kadar zikrini fikrini getiren Mevlamız, kendi Habibinin ahvalini unutturacak kullarına? Kıyamete kadar onun hallerini dinleyeceğiz. Onun sözlerini dinleyeceğiz. Onunla Allah'a bir yakınlık bulacağız inşallah. Velhasıl Müslüman olalım, vicdanlı Müslüman olalım, güzel Müslüman olalım. Bu paşanın yanına gelen piskopos gibi kendimizi kandırmayalım. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.